Nesine T V ekranlarından herkese merhabalar. Nesine Premier Emre Özcan'la birlikte başlıyor. Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Valla ben çok iyiyim. Geçen hafta seninle yaptığımız, yani Erman'la da birlikte yaptığımız programdan sonra yorumlara baktım. Emre Özcan diye yıkılıyor ortalık yani.
E, Teşekkür ederim. Sağ olsun izleyicilerimiz.
Vallahi muhteşem bir ilgi.
Yani muhtemelen ilk programda olduğu için böyle e, onlar da bir selamladılar.
Yok canım.
Ben de onları selamlayayım e, madem senin hatırlatmanla beraber. E, Erman biliyorsun ar- aramızda değil.
Evet, Arabistan.
E, şu anda Suudi Arabistan'da, Riyad'da <laughs> çok özel bir organizasyonda.
Evet, kendisi bu hafta bizimle değil, Emre ile birlikte yapıyoruz programı.
<laughs> Evet.
Ee, biraz önce de sana güzel fotoğraflar yolluyordu değil mi yayın öncesi?
Aynen öyle. Yani bir gündür bana dün akşamdan beri, hatta yani belki daha bile fazla uzun süredir sürekli böyle komik komik fotoğraflar, işte orada ne yaptığına dair böyle e, esprili mesajlar yolluyor. Bayağı güldüm son yirmi dört saat içerisinde. Az önce de benzer <laughs> şekilde tam böyle şeyin e, spiker kulaklığını takmış, mikrofonu takmış ağzında anlatım yaparken çok komik fotoğrafı geldi.
Evet.
E,
Haftaya geldiğinde dinleriz kendisinden de.
şimdi haftaya gelecek.
Evet. Sonra yine gidiyor.
E, sonra bir daha gidiyor.
Evet.
E, ondan sonra galiba önümüzdeki hafta sonuyla beraber kesin dönüşü yapacak.
Çok yoğun kendisi bu.
Evet.
<laughs> Evet, o Erman'a da selamlar gönderelim buradan. Ee, ilk konumuza başlayalım. Ee, geçen hafta Premier Lig'in açılış karşılaşmasında Arsenal Crystal Palace'a konuk oldu. İlk yarı güzel bir Arsenal'ı izledik sahada genel olarak ama ikinci yarı sanki biraz oyundan düşüş vardı diye düşünüyorum. iki sıfırlık e, net bir galibiyet aldılar ama ikinci yarı sanki hani e, Crystal Palace'ın da biraz böyle e, iyi olduğu zamanlar oldu diye düşünüyorum.
Doğru doğru. Yani e,
Hani gol kaçırdığı falan, sanki maç bir ara böyle dönecek gibi hissettim açıkçası.
tam söylediğin gibi aslında yani tam e, çok doğru e, noktaya parmak bastın.
Hah.
Aslında maç puan kaybedebileceği maçtı Arsenal'in.
Hı hı.
Yani iki tarafı da gidip gelen e, zamanlar oldu ikinci yarıda. Böyle maçlar berabere bitebiliyor. Yani bir gol atsa Palace ikinci yarının başında ya da ortalarında belki iki bire götürecek maçı.
Evet. Evet.
Kendi kazanacak belki.
Aynen.
E, öyle bir maçtı biraz. Arsenal sonuç olarak attığı ikinci golle beraber net bir galibiyet aldı. En azından sonuç olarak net bir galibiyet aldı ama oyun o kadar net değildi.
Evet.
Yani bunu da anlayışla karşılamak lazım.
Hı hı.
İlk kırk beş dakika bence çok iyi futbol oynadılar. Tam beklediğim gibi, en azından benim beklediğim gibi ilk kırk beş dakika çok etkili bir futbol ama ikinci yarı ile beraber biraz geri çekildiler.
Hı hı. Evet.
Bunda da bence ana faktör yorgunluk.
Yorgunluk tabii.
Çünkü yoğun bir hazırlık dönemi geçirdiler. E, ve ilk yarıda da çok baskılı, çok eforlu, enerji seviyesi yüksek bir kırk beş dakika oynadılar. E, bu ikinci yarıdaki o efor seviyesini biraz tüketti gibi.
Düşüş oldu.
Orada ev sahibi bir reaksiyon verdi. Çok zor bir deplasman Selhurst Park.
Çok çok zor.
E, dolayısıyla aynen biraz geriye yaslandılar ve son bölüm onlar için biraz sıkıntılı geçti ama böyle bir maçı ikinci yarıda ikinci golü atarak kazanmaları bence onlar adına son derece olumlu.
Geçen sene de kaybetmişlerdi aynı deplasmanda. Hı hı. Hı hı. Ödegaard'ın da çok iyi bir performansı yoktu sanki oyunda. Bir de Arsenal'ın orta sahaya sanki böyle transfer istiyor gibi bir görüntüsü vardı. Buraya transfer yapacaklar mı? Ne düşünüyorsun?
Ee, ya öyle bir düşünce var gibi. Yani haberler çıkmaya devam ediyor. Hiçbiri çok ciddileşmedi. Zaten geçtiğimiz hafta konuştuk. Yani Zinchenko'yu ben biraz orada bekliyorum demiştim ama Zinchenko gerçekten sol bekteki rolüne çok oturmuş bir başlangıç yaptı.
Evet.
Hazırlık maçları da böyleydi. Başta Sevilla maçı olmak üzere bu maç. Ee, tamam oyun içi bir pozisyon değil ama asisti de yaptı Zinchenko biliyorsun.
Evet.
Duran topta kafayla indirdiği top arka direkte bitirdi e, takım arkadaşı. Yani çok oturmuş gözüküyor. O yüzden böyle Xhaka'nın yerine bir tane oyuncu iyi olabilir. Yani Sandro Tonali'nin adı geçiyor, farklı isimlerin adı geçiyor. E, Arsenal'de e, eğer şartları uygunlaştırabilirlerse sanki oraya bir oyuncu düşünüyorlar gibi ama yapamazlarsa da yani bu onlar için e, çok kötü olacak demek doğru olmaz.
Yani bu şekilde de zaten hani kötü gideceklerini düşünmüyoruz. Bakalım yani ikinci, üçüncü maçlarda da tabii biraz belirleyici olacak.
E tabii ki. E, bu haftaki maç mesela yine onlar açısından kritik olacak. İç sahada nasıl performans göstereceklerini ben merak ediyorum mesela.
Evet. Evet. Evet, ben de merak ediyorum. Liverpool'la devam edelim. Liverpool'da sezona kötü başladı. Fulham deplasmanında iki iki, iki ikilik bir skorla döndüler ki Community Shield'da aslında City karşısında çok güzel bir oyun sergilemişlerdi. Ben hani ilk maçlarını kazanacaklarını düşünüyordum ki son yıllardaki Liverpool'un hep sezon açılışındaki ilk maçlarında kazanmışlardı. Bunu da hatta geçen hafta konuşmuştuk.
Evet evet.
Ee, şimdi Fulham'da da Aleksandar Mitrovic'in golleri maça damgasını vurdu. Genel olarak maçı da nasıl değerlendiriyorsun Liverpool cephesinden?
Ee, çok beklenmedik oldu. Hem Liverpool açısından hem maçın geneli. Yani kimse beklediğini bulamadı e, maçta diye tahmin ediyorum. Yani bunu şu anlamda söylüyorum.
Hı hı.
E, maç çok keyifli bir maçtı. Hatta bence oyun standardının çok üzerinde oldu bir ilk maç için.
Evet.
E, ama Fulham'dan çok acayip bir reaksiyon gördük.
İnanılmaz.
Maçtan sonra Klopp da söyledi. Yani e, maçı beraber bitirdik. Yani skoru kaybetmedik e, ama oyunu kaybettik dedi. Çok samimi bir itirafta bulundu.
Hı hı. Hı hı.
Bence o en etkileyici açıklamalardan biriydi. E, ve maçı anlatıyor zaten tek başına. Dolayısıyla yani biraz şanslı olduklarının e, farkında. E, Klopp mesela şey de diyor.
Evet.
Yani niye bu hale düştük anlayamadım. Çünkü geçtiğimiz hafta senin belirttiğin gibi Community Shield çok iyiydi.
Community Shield'da çok iyiydi.
E, ama hiç beklemediğimiz bir düşüş gördüm takımda diyor.
Ki City'ye karşı üç birlik skorla kazanıp hani burada iki iki zar zor geldi.
Evet. Çok daha düşük profilli bir takıma karşı çok daha sıkıntı yaşayan bir Liverpool.
Evet.
Ya bunun sorumlusu benim. Bunu ben çözmem gerekiyor ama bakacağız e, diyor. Biraz hayal kırıklığı vardı hocada.
Hı.
E, fakat yani burada şimdi maçtan sonra bir e, Liverpool'da bir orta saha krizi ortaya çıktı biliyorsun.
Evet, orada, evet.
Thiago Alcantara çünkü sakatlandı.
Sakatlandı ve kaç hafta yok? dört beş hafta.
altı hafta civarı olmayacağı açıklandı.
altı hafta.
Yani bir buçuk ay civarı olmayacağı açıklandı.
Evet. Şimdi oraya nasıl bir takviye olacak?
Ee, yani aslında takviye yapmaya ihtiyaçları yok normal şartlar altında.
Hı hı, hı.
Maç çünkü lig başlamadan önce de Klopp'a sordular, orta saha oyuncusu istiyor musunuz, orta saha beklentiniz var mı transfer açısından diye. Kesinlikle yok dedi. Yani çünkü sahada işte dedi ki Henderson var bizde, Fabinho var, Thiago var, Harvey Elliott var, Curtis Jones var, Naby Keita var, Ox orada oynayabiliyor.
Hı hı.
Ama bu oyuncuların çoğu sakat şu anda. Yani Thiago ile beraber Curtis Jones'un sakatlığı devam ediyor.
Hı hı.
Naby Keita'nın sakatlığı devam ediyor.
Evet.
Ox yeni sakatlandı o da. E, hatta işte o da muhtemelen takımdan ayrılacak. E, dolayısıyla Liverpool'da şu anda orta saha pozisyonuna oyuncu yazmak kısa vadede biraz zorlaşacak gibi gözüküyor. Muhtemelen Harvey Elliott tamamlanacak önümüzdeki maçta. E, onları da zor bir maç bekliyor bence.
Hı hı.
Pazartesi günü Palace'la oynayacaklar.
Evet, Crystal Palace'la oynayacaklar.
E, yani başlangıç iyi değil ama buradan çok büyük anlamlar çıkarmaya gerek yok.
Hı hı.
E, çünkü hazırlık aşaması da onlar için iyiydi. Community Shield de iyiydi. Buna bir yol kazası olarak bakmak mantıklı olabilir.
Evet. Yani Fulham'da asansör takım tabii Premier Lig'e bu sene yine çıktı. İlk maçta biraz reaksiyon göstermeleri de aslında normaldi. Hani belki ilk maçını Premier Lig'e iç saha artı hani Premier Lig'e yeni çıkan da bir takımın olmasının da verdiği bir reaksiyon işte taraftar önünde.
Tabii iç saha bir de. Hı hı.
Ee, bakalım hani Fulham'ı da merak ediyorum açıkçası ben, nasıl gidecekler? <laughs> Asansör takım konumunda hep biliyorsun.
Yani kesinlikle öyle. Ben de merak ediyorum. Ben kadrolar zayıf buluyorum Fulham'ı.
Evet.
Ee, ama Mitrovic çok iyi başlangıç yaptı.
Çok.
Yani geçtiğimiz sezon kırk üç gol atmıştı. kırk üç civarı diye hatırlıyorum. Ee, Championship'te rekor kırdı.
Bayağı.
Championship rekoru kırdı.
Hı hı.
Dolayısıyla Premier Lig'de de hep sıkıntı yaşayan bir oyuncuydu. Açılışı iki golle yapması önemli.
Evet, biri penaltı.
Ee, eğer devam ettirebilirse Mitrovic, yani bu sezon Premier Lig'de on beş civarını bulabilirse, on beş yirmi civarını bulabilirse e, Fulham'ı tutabilir yukarıda.
Düşmezler diyorsun. Evet, bence de bu sene sanki düşmeyeceğini hissediyorum. Tabii çok erken de.
Çok erken.
<laughs>
Bir, birkaç maç görmek lazım bütün takımları.
Evet. Şimdi Cristiano Ronaldo konusuyla devam edelim. Ee, çok tehlikeli bir hal almaya başladı takımın içerisindeki durumu. İşte oyuncular da biraz cephe almış durumda Ronaldo'ya. Takımdan gitmek istediğini söyledi ancak işte e, hani izin verilmiyor takımdan gitmesine de. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsun? Ronaldo'nun akıbeti nasıl olur?
Ee, yani Ronaldo'nun akıbetini United'ın akıbetinden e, bağımsız değerlendirmek mümkün değil.
Hı.
Lige çok kötü giriş yaptılar.
Çok kötü.
Ronaldo'suz da Ronaldo'lu da çok kötü giriş yaptılar.
Evet. Brighton'a iki bir yenildiler.
Ve yani can sıkıcı bir mağlubiyet.
Çok.
Reaksiyon gösteremeden neredeyse. Neredeyse diyorum.
Taraftar da bayağı zaten e, maç sonrasında biraz sıkıntılı anlar yaşatmış.
Evet. Ee, bir de üzerine Ronaldo krizi eklenince yani hem hoca ile arasında problem hem kulüple arasında problem, taraftarla da böyle giderse arasında bir problem ortaya çıkabilir. Ee, United'ın gerçekten çözmesi gereken şeyler var gibi. Yani biliyorsun Frenkie de Jong'u çok istedi.
Hı.
Ten Hag hatta Temmuz ayında bu transferin bittiği, yani bir ay önce bittiği konuşuluyordu. İşte ne zaman gelir De Jong, ne zaman imzayı atar, buna dair bazı e, düşünceler vardı.
Hı hı.
Ama sonrasında bir anda Frenkie'nin e, Barcelona ile problemleri ortaya çıktı. Ayrılmak istemediği, çünkü e, Barcelona'nın Frenkie'ye borçlu olduğu ve bu parayı almak almadan gitmek istemediği oyuncunun yazıldı, çizildi.
Hı hı. Hı hı.
Yani orayla arası iyi değil ama bir anda şimdi son günlerde, son hatta bir iki gün içerisinde Chelsea'ye çok yakın olduğu söyleniyor Frenkie'nin.
Hı hı.
Bu çok yara verir bence Ten Hag'a, United'a da.
Tabii, tabii.
Çok istedikleri bir oyuncu. Çünkü takımın seviyesini de yukarı çıkarabilecek bir isim.
Hı hı.
Ee, onun da Chelsea'ye gitmesi bir anda böyle United'ı kısa vadede, orta vadede çok daha çaresiz bir hale itebilir. Ee, Ronaldo da pek yardımcı olmuyor görüntü itibarıyla.
Evet, pek olacak gibi de görülmüyor zaten.
Kenarda da yani vücut dili çok iyi değildi maçı izlerken. Oyuna girdikten sonra sahaya gelince Ronaldo her zaman şey yapıyor.
Evet.
Bir aidiyet gösteriyor.
Hı hı.
Ama takımın da kötü oyunuyla beraber böyle entegre de gözükmedi pek. Yani kullanamadılar topu, ona götüremediler çok fazla.
Evet. İkinci yarıda oyunu aldı zaten Ten Hag Ronaldo'yu.
Evet. Çok geç kalmadan ikinci yarı başlar başlamaz mecbur kaldı biraz da.
Hı. Evet.
Ee, hoca için de bence çok iyi değil. Çünkü bu kadar fazla takımın sorunları varken bir de Ronaldo ile didişme onun üzerine eklenirse e, onun performans göstermesi de hocanın performans göstermesi de çok zorlaşacak gibi duruyor.
Evet. Bence de yani çok böyle e, iyi günler beklemiyor diye düşünüyorum. Yani Ronaldo ve Manchester United ikilisini açıkçası bakalım ilerleyen günlerde göreceğiz.
Ya, çok umutsuz bir ilk maç.
Evet, ben umutlu değilim genel olarak da hani gidişattan.
Ee, yani hep
Ronaldo'yu isteyen kulüp de yok değil mi? Yani aslında gitmek istiyor ama yok gibi değil mi?
aslında yok gibi. En azından şöyle yok gibi. Yani Ronaldo'nun kendisine göre biçtiği bir değer var. Ve kendisini gördü, görmek istediği kulüpler var. O kulüpler pek iyi göstermedi Ronaldo'ya.
Tabii ama artık tabii, tabii ki Cristiano Ronaldo'sun ama yaşı da herhalde otuz yedi otuz sekiz e, oldu artık.
Tabii seksen beşli Ronaldo.
Tabii otuz yedi yaşında.
otuz yediyi doldurdu.
Tabii. Yani yaş faktörü de var. Bakalım göreceğiz.
Ee, az önce konuştuk. İlk maçlardan çok büyük anlamlar çıkarmak doğru olmayabilir.
Evet.
Ama United'ın ilk maçı yani geçtiğimiz sezonlardan çok farksızdı. Ve sanki e, üst tarafla arayı kapatmakta biraz zorlanacaklar. Bu sezonda sanki o farkı kapatamayabilirler gibi hissettirdi. Açık konuşmak gerekirse.
Bana da bana da aynısını hissettirdi. Kesinlikle katılıyorum. Şimdi o zaman Manchester City'ye geçelim. Erling Haaland Premier Lig'deki ilk maçına çıktı. İki golle birlikte City'nin galibiyeti geldi. Bir penaltıdan olmak üzere ekranlarda da görüyoruz. Ee, nasıl değerlendiriyorsun?
E, çok şaşalı bir performans değildi ama çok güzel iki gol.
Aha.
Yani şöyle çok güzel iki gol. İlk gol penaltı ama penaltıyı alan oyuncu da Haaland biliyorsun ve pozisyon etkileyici.
Evet.
Yani kısa sürede kısa e, bir
Hı hı.
boyda acayip bir patlayıcılıkla çok e, net bir koşu attı ve penaltıyı aldı.
Hı hı.
Aldıktan sonra golü yaptı. Güzel bir penaltı kullandı.
Evet.
İkinci gol zaten net bir savunma arkası koşusu. Klasik Haaland golü. Karşı karşıya net vuruş.
Evet. Kevin De Bruyne'nin e, pasıyla galiba, değil mi?
Evet, De Bruyne'nin pası.
Hı hı.
Ki De Bruyne şeyden beri, Community Shield maçından beri Haaland'la beraber bu pasları deniyor.
Evet.
Ee, o yüzden City açısından çok güzel oldu.
Hı hı.
Çünkü çok eleştiri almışlardı Community Shield'de. Haaland gereksiz eleştiriler almıştı. Ee, sadece Haaland üzerinde değil, West Ham deplasmanından çok kolay çıktılar. Çok
Ki geçen sene şampiyonluk yarışında West Ham deplasmanında puan bir puan almışlardı. Zorlamıştı West Ham onları.
tabii her zaman zorluyor West Ham şeyi.
O Evet.
City içeride dışarıda her zaman zorluyor.
Ki ben hani West Ham'a bir gol atacağını bile düşünüyordum. Hani çok iki sıfır beklemiyordum maçı açıkçası.
Hı hı.
Yani beklediğimden çok daha iyi geçti.
Biliyorsun David Moyes'un maçtan sonra City ile alakalı olumlu açıklamaları e, İngiltere basınında dikkat çekti.
Hı.
Yani hiç böyle oynamalarını beklemiyorduk. Şablon olarak hazırlıklı değildik.
Hı.
Çünkü daha önce onları böyle görmedik.
Tabii.
E, cevap veremedik dedi David Moyes. Mesela Michail Antonio da bugün açıklama yapmış.
Hı hı.
Yani inanılmaz bir performans gösterdiler diyor.
Hı hı.
İşte yani bir anda böyle e, orta sahada bir Cancelo çıkıyor önünüze, bir Walker çıkıyor ve beklemediğiniz oyuncular.
Hı hı.
Grealish'i kenara atıyorlar. Bernardo'yu bir merkezde görüyorsunuz, bir kenarda görüyorsunuz. Yani oyuna hem iyi genişlik veriyorlar hem merkezde orta sahada çok acayip sayısal üstünlükler elde edebiliyorlar.
Hı hı.
Yani cevap vermemiz mümkün değildi gibi.
Evet.
Michail Antonio da aynı David Moyes'un söylediklerini destekleyen bir açıklama yapmış. Bence Haaland'dan ziyade City'nin genel takım performansı ve West Ham e, maçında aldığı sonuç, aldığı oyun ve gösterdiği performans etkileyiciydi.
Evet.
O yönden biraz böyle masaya yumruğu erken vurdular diyebiliriz.
Evet, gerçekten. Bu hafta da ligin zayıf takımlarından Bournemouth'u konuk edecekler. Herhalde net bir galibiyet alırlar diye düşünüyorum. Bakalım.
Ama ben de öyle düşünüyorum. Yani zor Bournemouth'un e, reaksiyon göstermesi ama onlar da Aston Villa'yı e, mağlup etmeyi başardılar ilk maç.
Doğru.
E,
Ki orada da yine Aston Villa favori görülüyordu biraz maç öncesi için.
tabii bir on beş yirmi dakika zorluk çıkarabilirler ama yani ilk yarıdan kilit açması çok zor olmayacak gibi sanki City'nin.
Evet. Evet, sanki ilk yarıyı kazanırlar diye düşünüyorum. Ee, şimdi son konumuz Timo Werner'in Chelsea'den ayrılarak yeniden Leipzig'e dönmesiyle ilgili neler düşünüyorsun? Ee, Chelsea'deki kariyeri sence hayal kırıklığı mıydı?
Tabii öyleydi.
Değil mi?
Yani öyleydi. Ee, benim benim için hayal kırıklığı. Ben çünkü farklı bir şey bekliyordum Timo Werner'den. Timo Werner'in tam bir Premier Lig santrfor olduğunu düşünüyordum.
Hı.
Ama ilk sezonla beraber çok kendine olan güvenini kaybetti. Karşı karşıya pozisyonları kaçırdı. Ee, Yine ilk sezonda hatırlıyorum beş topu direkten döndü sadece ligde.
Hı hı.
Biraz şanssızdı aynı zamanda ama kötü bitiricilik performansı gösterdi. O kendine olan güveni çok etkiledi ve ondan sonra toparlayamadı. Benim düşüncem Thomas Tuchel onunla ayrılmak istemiyordu. Hiçbir zaman böyle bir açıklama yapmadı çünkü.
Evet. Doğru.
Ama oyuncu biraz kafaca koptu gibi.
Hı hı.
Özellikle geçtiğimiz sezonla beraber. Çünkü e, Arsenal'e dört sıfır kaybettikleri hazırlık maçından sonra bazı oyuncuların tavrından hoşnutsuz olduğuna dair bir açıklama yaptı Thomas Tuchel.
Hı hı. Hı hı.
E, ve oyunculardan birinin Tom, Timo Werner olduğunu İngiltere basını yazdı.
Hı hı.
E, yani oyuncuyla arasında da son birkaç ayda bir kopma oldu gibi. Tutmak istedi ama baktı ki Werner burada kalmaya niyetli değil.
Değil.
Werner Leipzig'e, Bundesliga'ya, kendi ülkesine dönmek istiyor.
Kendini orada daha rahat belki hissediyor Bundesliga'da.
Evet, yani biraz mecburi bir çıkış. Çünkü yani şu yönden bu bir planlama sıkıntısı getiriyor şimdi Chelsea'de. Werner gidince yerine bir oyuncu almak durumundalar. Ve kısıtlı zaman var.
Tabii.
E artık bütün takımlar, ligler başladı, başlıyor. Bütün takımlar kendi kadrosunu oluşturdu. Yani kaliteli oyuncu almak çok kolay değil şu anda.
Tabii çok bir zaman kalmadı artık. Değil, herkes çünkü yerleşti. <laughs>
Kaliteli oyuncu almak için ekstra para vermeniz lazım. Öyle bir aşamasındayız şu anda sezonun. Ee, bu Chelsea'nin önümüzdeki kısa vadeli planlamasını da biraz zora sokan bir hamle oldu gibi gözüküyor.
Evet, doğru söylüyorsun. Peki konu başlıklarımızı bitirdik. Ee, güzel değerlendirmeler için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Haftanın maçlarını da şöyle biraz seninle geçen haftaki o Arsenal net galibiyetinden sonra bir sormak istiyorum. Bu arada tebrik ediyorum tekrar. Biz, ben K G demiştim, Erman e, Arsenal tarafında değildi. Sen direkt Arsenal kazanır demiştin.
Evet. <laughs>
<laughs> Onu da geçemeyeceğim söylemeden. Şimdi Chelsea Tottenham haftanın önemli karşılaşması. İki takım da Premier Lig'e kazanarak başladılar. Tottenham hani çok güzel de bir oyun oynadı özellikle ikinci yarı. Ne diyorsun? Zor bir maç. Biraz ben denge bekliyorum açıkçası.
Çok zor. Hı hı. Çok zor bir maç çünkü
Yani ortada görüyorum.
evet. Chelsea sağ, yani maç Londra'da olduğu için biraz e, yani Londra derken Chelsea sahasında olduğu için zaten Londra derbisi mücadele.
Chelsea.
E, çünkü Tottenham daha etkileyiciydi bence ilk hafta.
Evet.
Chelsea kazandı ama bir gol, kısır bir maç, pozisyon yok, tempo düşük.
Bir golle. Aynen. Hı hı.
E, öyle bir maçta kazandı. Dolayısıyla yani evet, Chelsea'de problemler biraz daha fazla gibi ama iç sahada oynuyorlar.
Tottenham biraz şov yaptı.
Üzerine şunu da söylemek lazım ki e, bir psikolojik avantajları var Tottenham'a karşı.
Tabii.
Geçtiğimiz sezon bir ay içerisinde üç kez mağlup ettiler. İkisi kupa, biri lig olmak üzere.
Aynen.
Ve o üç golde gol yemedi e, Chelsea Tottenham'a karşı.
Evet.
Antonio Conte de hatta bundan birkaç hafta önce bir basın toplantısında şeyle alakalı, bu maçla özelinde değil, e, şeyi sordular Conte'ye. Dediler ki üst tarafa farkı kapatabilecek misiniz diye.
Hı hı.
Ya tabii ki hedefimiz bu ama unutmayın geçtiğimiz sezon çok kısa sürede bizi üç defa Chelsea bile, yani ligin üçüncüsü bile net bir şekilde mağlup etti. Dolayısıyla kapatmamız gereken mesafe çok fazla demişti.
Hı hı.
Öyle bir psikolojik avantajları olabilir Chelsea'nin. Bu da yani oyun olarak şu anda Tottenham'ı daha istim üzerinde gösterse de e, psikolojik avantaj, mental yönden Chelsea'nin bir cevap verme ihtimali ortaya çıkabilir.
Chelsea kazanır mı diyorsun?
Yok, öyle demiyorum. Ee,
Bana da beraberlik içime doğuyor ama yani yine de çok emin değilim.
beraberlik olabilir. Bir de sanki tempoda çok yüksek olmayacak gibi geliyor bana bu maçta.
Hmm, o zaman biraz iki buçuk gol altı diyeceğim. Yani şimdi sen öyle dediğin için ben de bahis cephesinden.
Anladım. Hadi öyle olsun.
<laughs> Şimdi <laughs> peki.
Öyle diyebiliriz. Erken bir gol olmazsa sanki bu maç sıkışabilir.
Evet.
Öyle hissettirdi bana.
Zaten aralarındaki önceki karşılaşmalarda da çok öyle gollü bir, bir, bir tane iki ikilik vardı galiba bir geçen sene. Ee, ben de biraz iki buçuk gol altında bekliyorum ama bir beraberlikte deneyeceğim. Onu da bahis anlamında ben söyleyeyim izleyicilerimize.
Tabii ki.
O zaman Nesine Premier'i bitiriyoruz. Çok keyifli programdı. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Senin de.
Haftaya da Erman Yaşar'ı <laughs> bekliyoruz aramızda.
Evet, <laughs> öyle diyelim.
<laughs> Buradan tekrar selamlar gönderelim Erman'a da. Nesine Premier'in bu haftalıkta sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.